Mikrodalga fırının içerisinde bulunan parçaları çıkarttım. Hep görmedim. Bu yine devasa yüksek voltaj trafosu. Bu tehlikeli bir parça. Her ne kadar enerji girişi normal voltaj olsa bile çıkışı çok kuvvetli. Bunu değişik projelerde kullanılan YouTube'da içerikleri seyrettim ama ben tehlikeli gördüğüm için bununla ilgili herhangi bir işlem yapmayacağım. Sadece değerlendirilirse bakırı için değerlendirilebilir. Yüksek voltaj kapasitörü. Yani giriş voltajı normal ama 2100 volta kadar üzerindeki değerlere baktığınız zaman çıkış yapabilen bir kapasitör bu. Bu da tehlikeli bir parça. Yani benzer bir cihazın içerisinde ancak kullanılabilir. Başka bir projede değerlendirebileceğini düşünmüyorum. Bu parçada magnetron dedikleri parça. Bunun içerisinde de bizde de zaten arızalı olan parça buydu. Şurada iki tane gördüğünüz mıknatıs var. Bu mıknatıslar normal mıknatıslara göre biraz daha kuvvetli. Bu mıknatısları için bu parçayı değerlendireceğim. Burada yine 220 ile çalışan bir fan mevcut. Bu fan buzdolaplarında kullanılan fanlarla neredeyse aynı. Yani herhangi bir arıza durumunda diğer cihazlarla rahatlıkla değerlendirilebilecek bir fana benziyor. Burada yine 220 ile çalışan bir motor var. Hafif devir motoru bunlar. Oldukça kullanışlı güzel bir motor. Çok rahatlıkla içeriklerimde değerlendirebileceğimi düşündüğüm bir parça. Bu gördüğünüzde 220 ile çalışan ampul. Bu da her türlü normal ev fırınlarında da rahatlıkla aydınlatmada kullanılan ampullerle aynı. O da orada değerlendirilebilir. İçerisinden 3 tane de normal switch çıktı. Mesela bu switch'lere hemen bir örnek vereyim size. Bulaşık makinalarındaki tabandaki kesici, enerji kesici switch. Aynı parça. Çok rahatlıkla o tip bir yerde değerlendirilebilir. Bu gördükleriniz ısı termikleri, termik röle. Bunlar ütülerde, kazanlarda, o tip yerlerde kullanılan termik rölelerle değerleri neredeyse aynı. Çok rahatlıkla değerlendirilebilir.